Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biraz halsiz, biraz şişmiş, birazcık rahatsızım. Şu sivilcelerimden de anlayabileceğiniz gibi. Bugün böyle birazcık saat üç şu anda. üçe kadar falan yattım. Yayıldım diyebilirim yani. Ama tabii bu kadar dinlenme yeter. Zaten sıkıldım otur otur. Hiçbir iş yapmadım sabahtan beri çünkü. Az bir şey kahvaltı yaptım. Zaten çok iştahım da yok. Birazdan e, kendimi biraz toparlayıp e, markete gideceğim. Patlıcan, kabak, e, kızartmalık şeyler alacağım yani. Akşama Emre Bey kızartma istedi canı. Kızartma yiyeceğiz. O yüzden marketten birkaç bir şey almam gerekiyor. Az önce de kırmızı oje sürdüm bordo gibi böyle. Farmasi'nin F R dokuz numarası. Düzgün süremedim. Bu ara bayağı kitap okumaya sardım biliyor musunuz? Kitap okuyorum ama şu an böyle konuşmamı <laughs> kamera açınca düzeltemiyorum ya. Hızlı konuştuğum için, aslında hızlı konuşmak istediğim için de ne diyeceğimi bilmeyerek konuşuyorum. Tuhaf oluyor. Çok sıkıldım arkadaşlar. Sivilcelerime bak. Bu ay bayağı bir çoğaldı. Çünkü iki üç gün üst üste dizi izlerken sürekli tuzlu çekirdek çiğdem yiyoruz. O yüzden de e, ve tuzlu da yediğim için ödem oluştu haliyle. Normalde mesela geçen gün aç karnına tartıldım. elli yedi nokta iki kilo falandım. Bu sabah aç karnına tartıldım. elli sekiz nokta yedi çıktım. Çünkü tamamıyla ödem var üzerimde. Ve tekrardan e, yarın bir diyet detoksa başlamayı düşünüyorum. Şu en azından böyle bir ödemlerimizi atalım. Bakın gerçekten şöyle görüyorsunuz değil mi? Bir süre bastırıp çekince böyle bir çöküntülük oluyor. Sabah daha fazlaydı da az önce bir kiraz sapı içtim. Çayı içtim. O bayağı bir ödem söküyor. Ve marketten geldikten sonra ne yapalım biliyor musunuz? Saçlarıma bakım yapalım. Bayağıdır yapmıyorum. iki üç hafta oldu herhalde saçlarımı Hindistan cevizi yağı sürmüyorum. Birazcık saç bakımı yapalım. Ondan sonracığıma... Aa, size çok güzel bir maske önermek istiyorum. Bu tamamıyla doğal, ev yapımı bir maske. Ben de bunu yıllar önce eczacıdan mı duymuştum? Öyle bir şeydi. Ama ben sürekli yapıyordum bu maskeyi ve e, son bir yıldır falan yapmıyorum. Ne bileyim unuttum ya, yani maskeyi. Geçen gün zerdeçal aldım. Maskenin içeriği zerdeçalla ilgili zaten. O yüzden almışken de yapayım dedim. Bugün beraber yapalım onu da. Öyle bir günlük vlog tadında bir gün geçirelim. Gerçi evdeyiz artık, ne yapabiliriz ki? Hiçbir yere gidemiyoruz, çıkamıyoruz. O kadar çok özledim ki arkadaşlarımla kahve içmeye çıktığım günleri. Of. Leo.
Gel. Saçlarımın grisi sarıya dönmeye başladı. Akıyor. Zaten böyle sıklaştırmak istiyorum arkadaşlar. Ne istiyorum biliyor musunuz? Şu özellikle şu bölgede gri. Gördünüz mü? Aç kapıyı. Kilitli şu an. Aç kapıyı. Manyak bu kedi ya. Ruh hastası. Marketten geldikten sonra devam edelim. Evet, marketten geldim. Şöyle oturayım. Karnım çok ağrıyor. Şöyle Kızılay'ın doğal maden suyunu aldım. Biz bunu çok beğendik. Evde vardı. Az bir şey yeşil biber aldım. Tuz aldım. Ee, çok patlıcanları beğenmedim. O yüzden iki tane aldım. Sadece bugün kızartma yapmalık. Muz aldım. Yulafla beraber yiyoruz muzu. Bugün bir de mozaik pastası yapalım e, beraber. Çayın yanına çok güzel oluyor. Biz hep çayın yanında yiyoruz. Çok da e, beğeniyoruz. Petibör bisküvi, kakao, bir de e, tereyağı ile birlikte e, benmari usulü içine çikolata da koyacağım. Bunun yapılması şart değil ama ben böyle yaptığımda daha çok beğeniyorum tadını. Daha güzel oluyor. Bir tane de kızartmanın yanına karnabahar aldım. Karnabahar yapacağım. Menümüz bu şekilde. Şok torbamı götürdüm. Çünkü aslında ilk defa <laughs> götürdüm. Çünkü daha önce hep torba istiyordum. Şu mutfağın halini bir toparlayalım. İlk önce, çünkü ben böyle mutfak dağınıkken iş yapmayı hiç sevmiyorum. Bir de size tekrar bir şey soracağım arkadaşlar. Ben bunu böyle e, nereden aldığımı hatırlamıyorum. Koçtaş'tan falan almıştım galiba. Bu şekilde buraları böyle küflendi gibi bir şey oldu. Bir şöyle bir şeylere girdi. Pamukçuk falan var üstünde. Bunu böyle kullanmayacağım. Buna ne yapalım, ne yapılabilir yani? Ben bunu atayım mı, ne yapayım? Neden böyle oldu? Bunun suya dayanıklı olması falan gerekmiyor muydu yani? Böyle bir şey kullandıysanız bana bir yazar mısınız yorumlara? Ben de ona göre bir şey yapılabilecekse yaparım. Evet, bulaşık makinem Allah'tan boş. Bunu dolduralım hemen hızlıca. Ben ne almadım ya? Ekmek almadım. Hatta şöyle önlüğümü de takayım. Bugün bu modda olalım.
Evet, mutfağımı toparladım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bak, mutfağı böyle görünce keyfim yerine geliyor. Aksi takdirde mutfak dağınık olunca ruh halim berbat oluyor. Aslında biliyorsun, böyle toplamaya girişsen beş dakikada falan toplayacaksın. Ama o e, giriş, gelişme anı insanı <laughs> bayağı bir zorlu, zorluyor. Sonuç ise mükemmel oluyor sonra. Neyse, boş yaptım. Böyle büyük bir kabımıza bu akşam kullanacağım yemekteki şeyleri sirkede bekletelim. Sirke ekleyelim. Evet. Hem acısını alsın hem de bakteriler ölsün. Ben bu yemeği de hiç sevmezdim. Aslında daha doğrusu tadını bilmeden sevmezdim. Annem evde yapardı. Asla yemezdim böyle. Adı karnabahar ya. Yemezdim yani. Ee, evlendikten <laughs> sonra Emre dedi ki ben bu yemeği çok seviyorum. Yapar mısın? Yapar mısın dedi. Yaparım dedim. Kendim böyle yaptım falan, tadına baktım yani. Daha sonra aa dedim, ben niye yemiyormuşum ki bunu? Gayet güzelmiş. Ve tabii ki sağlıklı bir yemek. Brokoli de aynı şekilde. Onu da hiç yemeden sevmezdim. Onu da alıştım. Her gün yemek yapmak istemiyorum arkadaşlar. O sizde de oluyor mu? Her gün yemek yapmak beni biraz sıkıyor. Böyle dört tane patates kullanacağım. Ee, üçünü kızartmada, bir tanesini de karnabahar yemeğine koyacağım. Bayağıdır kızartma yemiyorduk. Şu kızartmayı da yiyeyim, yarın diyete <laughs> gireceğim. Ama arkadaşlar diyete gireceğim için kendimi üç dört gündür fazlasıyla alıştırdığımı düşünüyorum. Az yiyorum, doymadan kalkıyorum. Yani doyuyorum da doyduktan sonra hani bir de böyle zevkle yeme şeyi vardır ya, doyduğunu bilirsin. Ama ille de yersin yani. O olayı bıraktım. Zaten dediğim gibi kolayı bıraktım. Kola içmiyorum beş gündür falan. Hep kola yerine ayran tüketiyorum. Soda tüketiyorum, içiyorum.
Kola bana çok zarar verdi ya. Öyle hissediyorum yani. Şişirdi beni çok. Tabii içinde de fazlasıyla şeker olduğu için kolanın. Dün yani cips bile yedim. Cipsin yanında biliyorsunuz ki kola muhteşem bir ikili oluyor. Ama ben soda içtim. Alıştıracağız kendimizi böyle böyle. Direkt bence diyete girip kendini direkt kısıtlamaktansa diyete girmeden önce yine istediğin şeyleri yiyip bence zararlı şeylerden e, zararlı şeyleri bırakma alışkanlığı edinmek daha iyi gibime geldi. Mesela şimdi kolayı bıraktım. Mesela bir sonraki kolayı yine bıraktıktan sonra içmemeye alıştıktan sonra mesela çikolatayı, böyle şekerli gıda ürünlerini bırakmayı istiyorum. Bakalım kolada bir şey olalım. İrademizi koruyalım. Tuzlu suda bekleyiversinler. Patates e, kızartma işleminde tuzlu su önemli bence arkadaşlar. O fazla nişastasını alıyor. Yani ben hep öyle yaptım. Daha iyi böyle çıtır olması için beş dakika falan suda kaynat diyorlar patatesi. Ama ben onu yapmayacağım. O kadar da uğraşamam yani. Ne yapalım biliyor musunuz? Ben e, şu kalan portakal ve mandalinaları sıkacakta sıkayım. Çünkü diğer türlü bozulacak. Bozulunca da atılacak. Yani israf olmasın. Böyle pek atmayı sevmiyorum. Attığımda da çok üzülerek atıyorum bazı şeyleri. Yani mecbur atmam gerektiğinde. Şöyle sıkayım. Yarın sabah kahvaltıda içeyim. Portakal ve mandalina suyum hazır. Yarın sabah da kahvaltıda bunu içerim. Çok da güzel oldu bence. Orada yenmiyordu yani. Az kalsın zaten çürüyorlarmış. Şimdi hazır. Onlar da böyle suda bekler. Biz de hemen mozaik pastasını yapalım. Onu da dolaba atalım ki birazcık böyle dolapta pişsin, donsun. Şöyle yarım su bardağı süt. Yemekler için kullandığım tereyağım var. E, bu tereyağdan üç kaşık olacak. Normalde ben böyle kalanı hepsini yani üç kaşık olmasa bile iki, iki buçuk kaşık falan ediyordur diye düşünüyorum. Bunu ekliyorum. Şöyle ocakta Eritiyoruz. üç yemek kaşığı şeker. Şöyle bir, iki, üç. iki yemek kaşığı kakao diyorum. Ben de bu kakaodan kalmıştı. Ben komple bunu döküyorum. Yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı falan vardır. Artık kalmasın. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Tereyağım da orada eriyor. Geçenlerde Instagram'dan da böyle fit mozaik pastası yapmıştım. İşte içerisinde petibör yerine yulaf, şeker yerine işte bal, muz, daha sonra süt yerine su koydum. Bayağı bir fit mozaik pastası oldu. Aslında yani e, ağız tadımız alışmadığı için bence yani güzeldi ama hani bir bunun yerini tutar mı tutmaz asla. Bu efsane güzel oluyor arkadaşlar gerçekten. Hemen misafiriniz falan geldiğinde dolaptan çıkarıp işte çayın yanına dilimleyebiliyorsunuz. Tereyağımız eridi. Şimdi eriyen tereyağının içine bu herhangi ben Şok markasının çikolatasını aldım. Sütlü çikolata. Aslında bitterli de çok güzel oluyor. Bitterli bulamadım. Şöyle herhangi bir çikolatayı içine atıp güzelce eriyesiye kadar karıştırıyoruz. Ocakta yapmıyoruz bu işlemi. Ocakta yaparsak yanar. Şöyle tane tane ayırıyorum ki daha çabuk erisin. Şöyle bir tane ben yiyeyim. Yemezsem olmaz. Birazcık da tereyağının aslında soğumasını bekliyorum ki petibörler erimesin sıcakta. Bu gidişle bu kanal yemek tarifi kanalı olacak gibime geliyor. Ya yemek tarifi kanalı olacak ya da diyet videosu. Seçimini benim yapmam <laughs> lazım. Aktardık içine. İçerisine son ekleyeceğimiz e, tek şey iki paket bisküvi. Yani şu iki taneyi ekleyeceğiz. Ve elinizi alıp rastgele şöyle bırakabilirsiniz. Biraz böyle büyüklü küçüklü olsun ki daha güzel olsun. Şöyle. Allah, tokam koptu. Neyse. Şöyle saçım açık kaldı ama. Evet, şu birinci paketi attıktan sonra şöyle bir karıştıralım. Bakalım ne durumda diye.
İkinci paketimizi de attık gitti. Böyle yine karıştırıyoruz. Ama bunu bir normal bir kaşıkla yapsam daha iyi olacak gibi. Bu e, içerisindeki sos her yere değmesi lazım. Bütün bisküvitlerin o sosla bulanması lazım arkadaşlar. Şimdi benim şöyle bir kabım var. Ben sadece bu kabı şekil vermesi için kullanacağım. Şöyle koyacağım. İçine fırın kağıdımı yerleştireceğim. Ki bu kabın şeklini alsın. Daha güzel bir hani şekli olsun. Ama siz sadece düz bir zemine koyup malzemeyi döküp şekil kendiniz verebilirsiniz. Ben önceden öyle yapıyordum yani. Şöyle bu fırın kağıdına yerleştiriyorum. Ya da böyle bir kalıbınız varsa çok daha güzel oluyor. Şekil yönünden. Şöyle içine atacağım. Görebiliyorsunuz iş. Rastgele atıyorum. Böyle üstünü kapatıyorum. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Evet. Gördüğünüz gibi bütün her yerine pastayı koydum. Şimdi bunu buzluğa atıyorum arkadaşlar. Karnabahar yemeğine geçiyorum. beş yemek kaşığı kadar yağ koyacağım. Bu kadar yeter. Bir orta boy soğan ve iki diş sarımsak koyuyorum. Için biber ve domates salçası karışık olanını kullanıyorum yemeklerde. Ee, bir kaşık salça koyacağım. Bir bardak sıcak su ekliyorum. Daha sonra ayırdığım patatesleri ve bir tane havuç ekleyeceğim. Şöyle hafif karıştırıyorum. Karnabaharlarımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber, yine bir çay kaşığı kadar pul biber, yarım limonun suyu ve bir tane küp şeker atıp karıştırıyorum. Karnabaharların üzerine gelecek şekilde de su ekliyoruz. Evet, kızartmalarım oluyor şöyle. Patates ve patlıcanlar. Çok az patates de burada. Biberleri de yapacağım. Karnabaharım da şöyle göstereyim. Çok güzel oldu.
Acıktım. Patates ve patlıcanlar hazır. Burada da biberleri közledim. Üstüne de domates sosu yaptım. Karnabaharımızı da şöyle göstereyim. Bunlar da enfes. O zaman bize afiyet olsun.
Evet, yemeğimizi yedik geldik. Üstüm başım toz içinde. Üstüm başım kıl içinde. Emre'nin çünkü saçlarını kestim. Yani makineyle şöyle e, iz bıraktım, şekil verdim. Ne deniyorsa artık. Şimdi saçlarıma bakım yapacağım. Ah kafam. <laughs> Leo ile kavga ediyor. Saçlarıma bakım yapacağım. Bir yarım saat falan saçlarımda duracak. Sonra duşa girmeden önce de o dediğim maskeyi beraber sizinle yapacağım. Şimdi arkadaşlar benim yıllardır kullandığım saç bakım ürünlerim genelde hep Dax Super Grow ve Hindistan cevizi yağı. Başka da çok nadir yani. Emre ile tanıştıktan sonra şey keratin bakımı yaptırıyordum saçlarıma her ay. Sonra baktım saçlarım dümdüz oluyor arkadaşlar. Yani ne e, o artık hani saçların bir havası olur ya. O havası söndü ama çok tabii çok sağlıklı oldu ve çok parlak görünüyordu. Hindistan cevizini saçlarımın uçlarına, uç boylarına sürüyorum. Elinize alıp elinizi ısıtıyorsunuz. Bütün saç uçlarıma Hindistan cevizi yağını sürüyorum. Zaten yumuşacık oluyor. Super Grow'yu da bu kapağında yazıyor ki saçın tamamını sürme, sürmeye gerekmez diyor. Saç diplerine diyor. Duşa girmeden yarım saat önce sürün diyor. Ben de şöyle parmak uçlarımı alıyorum. Şöyle şöyle diplerime masaj yapıyorum bununla. Bu biraz zor aranıyor diyorlar ama ben kolay çıkartabiliyorum saçımdan. Kuru bir şekilde şampuanla tüm saç diplerimi yediriyorum şampuanı.
Sonra suyu açıp iki kere falan şampuan uygulamasıyla arınıyor. Sonra böyle bütün diplerinizi yedirdikten sonra ben bunu bayağı bir kullandım, bitiyor hatta. Ve çok da etkisini gördüm diyebilirim. Bu tarağı ben e, bakım tarağı olarak ayırdığım için şöyle dipten tarayarak aşağıya doğru hem kafa derime masaj yapıyorum. Kaynaklarım acıyor biraz ama sonra topluyorum. Bir yarım saat, bir saat sonra duşa gireceğim. Girmeden önce o maskeyi yapacağız. Ama eskiden saçlarım yandığında çok fazla uygulama yaptım diyebilirim. Bu sinameki otlarımı dersin, bu E vitaminleri işte. Ev, neydi onların adı ya, unuttum. Bir sürü kapsül alırdım. Tatlı badem yağı, zeytinyağı, her şeyi yapardım saçlarıma. Evet, yarım saat saçlarımda bekledi arkadaşlar. Şimdi maskeyi yapmaya geçelim. İhtiyacımız olan iki şey var. Yumurta ve zerdeçal. Yumurtanın sadece akını alacağız. Bu beyazını köpük olasıya kadar şöyle karıştıracağız. Beyaz olasıya kadar yani. Bu şekilde köpürene kadar karıştırıyoruz mikserle. Bir e, silme tatlı kaşığı zerdeçal ekliyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Evet. Birazcık kötü kokuyor ama cilde inanılmaz faydaları var. E, zaten internetten de araştırıp bakabilirsiniz.
İnanılmaz bir şekilde yüzü geriyor arkadaşlar. Hatta ben bu maskeyi bulduğumda bu maskenin adı sevgisiz kalmış kadın maskesiydi. Yani o yüze verdiği botoks, hmm, neyi derler ona ya?
Etkisi.
Hı, botoks etkisi mutlu ediyormuş, öyle diyorlar. <laughs> Ama güzel bir maske gerçekten. Ben bayağı yaptım bu maskeyi. Yapayım mı sana da aşkım?
Ne o, yumurtalı mı?
Yumurta akı ve zerdeçal.
Bir daha duşa girmem lazım.
Ne duşu ya?
E kokacak.
Yıkacağım. Bu var ya, efsane geriyor cildi, efsane.
Yapma ya. Yap bakalım bana da.
Of.
Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Araştırın da internetten. Hatta kimdi ya benim... Kimden bulmuştum ben bunu? Zeynep diye bir kadın galiba söylemişti. Şöyle boynuma da geçiyorum ki buralarda aynı etkiyi görsün. Evet. Şimdi ben böyle yüzüm gerilesiye kadar bekleyeceğim. Daha sonra duşa gireceğim ve yıkayacağım arkadaşlar. Sana dedim onu. Ben benim saçımda yağ var. Evet. Git sen çay koy ya.
Ne ya? Arkadaşlar. <laughs>
Sen oğlum lan yüzüm değişti. Arkadaşlar az önce de böyle çekmiştim, gördünüz. Şu anda da şöyle bir görün.
Ben de yaptım. Nasıl olmuş?
Emre'ye de yaptık işte bir şeyler. Ama sen arındıramamışsın yüzünden. Hala zerdeçallı gibi.
Var mı? Kesede yaptım ama.
Üzerine de ben Cleandoxy'nin sivilce kremini sürdüm arkadaşlar.
Leo hayır. İçeri gir.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.